Renk renk farklı özelliklere sahip binlerce kelebek Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'nde kanat çırpıyor.
Kelebeklerin büyülü dünyası görenleri kendine hayran bırakıyor.
Uçuş alanı, böcek müzemiz ve eğitim sınıfı olarak 3 alanda hizmet veriyor bahçemiz. Bunun nedeni tropikal kelebeklerle çalışıyor olmamız. Onların yaşam alanları, uçuş alanları ve iklimlendirmesi o şekilde çalışılarak yapılmış bahçede.
Konya Tropikal Kelebek Bahçesi Avrupa'nın en büyüğü, dünyada ise ikinci. Müzeleri ve gezi parkuruyla ziyaretçilere Amazon ormanlarının ortamını sunuyor.
Yaklaşık 70 farklı türde kelebeğimiz var. Bu kelebekler Filipin'den, Kenya'dan ve Costa Rica'dan bahçemize pupa döneminde geliyorlar. Daha sonra özel dolaplarımız var. Pupalarımızı oraya yerleştiriyoruz. Gelen ziyaretçilerimiz kelebeklerin pupa dönemini, pupadan çıkış halini ve kanatlanmış ergin haline şahit olabiliyorlar. Bahçemiz uçuş alanı bakımından Avrupa'nın en büyük bahçesi olarak geçiyor.
Konya Selçuklu Belediyesi tarafından 2015 yılında hayata geçirilen bahçe, kelebek şeklindeki mimarisiyle şehrin sembollerinden biri. Şu ana kadar da 2 milyondan fazla yerli yabancı turisti konuk etti. En çok da Tayland ve Malezyalıları ağırladı. Tropikal Kelebek Bahçesi, Türkiye'de kelebeğin oluşumundaki tüm evrelerin gözlemlenebildiği tek yer. Avrupa'nın ise sayılı mekanları arasında.
Kelebekler çoğunlukla çiçek nektarı ile beslenen canlılar. Ağızları pipet benzeri bir yapıya sahip, kesinlikle dişleri bulunmuyor. O yüzden sıvı besinler tüketiyorlar.
Çocukların kelebeklerin arasında özgürce dolaşabileceği bir ortam sunuyor.
Çok güzel bir yer. Ama çok sıcak. Ve gözlük olduğu için buharlanıyor gözleri.
Çok keyif aldık. İşin aslı burada kendisi hayvanat bahçesinden daha çok keyif aldı. Kelebekleri görmekten. Hayvan sevgisinin bu yaşlarda aşılamak açısından çok keyifli bir yer.
Kelebeklerin uygun ortamda yaşayabilmesi için içerisi yazında kışında 28 derece, nem oranı ise %80.
Muğla'dan geldim buraya. Yani dediğim gibi ilk defa geldim buraya. Herkes de görebilir bence.
Biz uzaktan, yani İzmir'den geldik biz. Buranın çok güzel bir yer olduğunu söylediler.
Maske zorunluluğumuz var, mesafeye kesinlikle dikkat ediyoruz, hijyen kurallarına uyuyoruz. En önemlisi de mutlaka HES koduyla geliyor ziyaretçilerimiz.